Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
En sevdiğim gündeyiz yine.
En sevdiğin gündeyiz, Jüpiter günündeyiz. Bugün 19 Şubat 2026 Perşembe günündeyiz Tardu ve Ay Balık Burcu'nun o uçsuz bucaksız sularında süzülürken günün ilk yarısında kendimizi daha sezgisel, daha bir kabullenişte ve belki de dünyanın o gürültülü hızından bir nebze uzaklaşmış gibi hissedebiliriz. Ama bu durgunluk aslında bir küçük fırtınanın ve bir uyanışın öncesindeki bir sessizlik gibi de düşünebiliriz. Ve günün ikinci yarısında gökyüzünün frekansı biraz değişecek gibi gözüküyor Tardu. Şimdi Ay Boğa'daki Uranüs'le minnoş bir etkileşim yapacak, olumlu bir etkileşim yapacak. Aslında burada zihnimizde aniden parlayan bir şeyler oluşabilir ya da bir çözüm yollarına doğru gitme durumumuz söz konusu olabilir. Evet buldum, ben bunu bu şekilde çözebilirim dediğimiz bir takım yaratıcı fikirlere işaret eden etkiler var gökyüzünde. Ve maddi dünyada, yani maddi dünyadaki sıkışıklıklara, ne bileyim belki finansal düğümlere veya tıkanmış bir takım projelere sezgilerimiz yardımıyla da çok rasyonel, çok pratik ve güzel çözümler bulabiliriz Tardu.
Şimdi bu dediğin etki, yani Uranüs açısı tabii gün içinde de hissedeceğiz. Kafaca bir takım konularla cebelleşiyoruz. Güneş tutulmasının da hemen sonrasındayız. Bir yön ve bir çözüm arayışı içindeyiz.
Öyle Tardu.
Ama Uranüs açısı evet bir destek atacak, bir yenilik, bir farklı düşünce ve motivasyon.
Hı hı. Ben bunu böyle yapabilirim gibi bir.
Evet, farklı bir motivasyon içinde olmamızı destekleyecek.
Evet. Evet.
Ve fakat gece saatlerine doğru 10.30-11'den sonra artık Koç'a geçiş yapıyor balık, ay.
Tabii.
Dolayısıyla bizim hep söylediğimiz balıktan koça geçiş çok fark edilir durumu biraz evet
Tetik gibi yani. Orada bir şeyleri tetikleyecek gibi.
geç saatler de olsa bizim enerjimiz yükselebilir. Belki kendimizi bir takım çalışmalar ya da bir anda aklımıza gelen bir fikir üzerinden geç saatlere kadar çalışıyor bulabiliriz. Ama bir yandan da bu dönemin getirisi olarak Satürn-Neptün kavuşumuyla yani çok ciddi, önemli bir takım konularda adım atma, bir şeyleri başlatma, bir şeyler konusunda belki öncülük etme, liderlik etme enerjisini de gece geç saatlerde olsa getiriyor ve ertesi güne de zaten yayılacak.
Yayılacak. Çünkü bugünün asıl meselesi o Koç'taki Satürn'ün ve Neptün'ün kavuşması olayı.
Tabii.
Bugünün asıl meselesi bu.
Ve yüzyıllardır beklenen bir buluşmanın hazırlığı gibi. Ve adeta havadaki o ağır elektriklenmeyi çok böyle iliklerimize kadar da hissedebileceğimiz bir şey. Astrolojide de bir çağın sanki kapanışı ve yeni bir vizyonun doğuşu gibi de simgelenebilir aslında bu göksel etkiler Tardu. O ayın da geçişi işte tam bu noktayı tetikleyecek gibi.
Tetikliyor. Dolayısıyla bu dönem tutulmanın hemen arkasından yeni bir şeyler başlatma, yeni bir takım konularda korkusuzca, belki cehaletle ama korkusuzca ve sabırsızca adım atma bir cesaretimiz var.
Bir cesaret var ama yani. Evet. Satürn'ün o sarsılmaz, disiplinli ve bazen de katı olan o kısıtlayıcı gerçekliğiyle Neptün'ün o sınırsız, kaotik ama bir o kadar da ilahi olan hayalleri Koç burcunun o taze, sabırsız ve ben buradayım diyen ateşinde ne yapacaklar? Hepsi birleşecekler. Ay da gelecek o alaya toplu halde. Ve bizim için bu aslında hayalleri somutlaştırma sınavı gibi. Tardu. Hayallerinin arkasında ne kadar duruyorsun? O hayallerin arkasında ne kadar dolu sınavı gibi. Sen buna inanıyorsun, bu değerlere güveniyorsun ve yıllardır peşinden koşuyorsun bu vizyonun. Fakat ne kadarı gerçek bir zemine oturuyor? Bunu soracak. Bunu sorgulatacak. Hani bunu bugün sorgulatmayacak. Bugün startı verecek. Epey bir süre bize bunu sorgulatacak.
Bu arada yani yıllardır düşündüğümüz bir şey olmaya da bilir.
Ve
Çünkü Koç çok hani şu anda aklıma geldi ve zaten neden yapmıyorum ki durumu da olabilir.
olmaya da bilir yani. Yeni bir şey de olabilir. Aynen, çok doğru. Bu soruların cevapları bazen can yakıcı nitelikte olabilir. Bu o kadar da somut bir zemine oturmuyor gibi düşünebiliriz. Bazen de oldukça muazzam bir ilhamla su yüzüne çıkmaya çok hazır bir şekilde hissedebiliriz. Bunun için de hatta startlar alınıyor olabilir. Buradaki bir kere daha hatırlatmamız gereken en önemli şey havada asılı kalan hayaller değil, ayakları yere sağlam basan idealler işleyecek. Yani işler akçe en çok burası olacak. Burayı biz sürekli ara ara hatırlatacağız yani Tardu. Gerçek bu.
İşte evet, gerçekleri
Yani aksi takdirde ne yapıyorduk? Duvara tosluyoruz. <laughs> Böyle olacak yani.
arada sen gerçekleri hatırlat Nursun.
Diyorsun. Sen neleri hatırlatacaksın Tarducuğum?
İnsanlığa. Ben de hayalleri hatırlatırım.
Diyorsun. <laughs> Okey.
Şunu da yaratabilir Tardu. Gerçekleşmeyecek bir illüzyonun peşinde bir ömür mü harcıyorum? Yoksa bugün gelecekte oluşacak bir hikayenin, oluşumun ilk taşını mı koyuyorum gibi bir şey düşünebiliriz. Yani bugün bize bunu yaratabilir.
Evet, bazen
Böyle bir başlangıç sunabilir.
kesinlikle bazen böyle kafamızda bir büyük resim oluyor ve onun gerçekleşmesini hep.
Evet.
Ama oraya giderken aslında adım adım bir süreç var. Yani hiçbir şey bir anda bir yerden bitmiyor yani.
Olmuyor. Evet.
Adım adım kök salıyor, büyüyor, yeşilleniyor, sonra meyve veriyor. Dolayısıyla dediğin gibi bir adımı, bir ufak taşı, bir ufak tuğlayı bir yere koyma şeyinde olabiliriz.
Bunu yani biraz sabır.
Sabır burada önemli.
Zaten en çok da sabır sınavı.
Koç ve sabır.
Yani <laughs> zaman hemen olsun, şimdi olsun ama bir dur bakalım bu ne kadar gerçek. Yani buradaki
İşte yani Satürn'ün zaten oradaki handikaplı durumundan bahsetmiştik. Koç'taki orayı sevmiyor.
evet, evet.
Çünkü Satürn yavaşlık demek, zamanla bir şeylerin inşası demek. Koç'ta hız ve sabırsızlık demek.
Ya şimdi benim çok koç arkadaşım var.
Zor.
Çok koç burcu tanıdığım var Tardu.
Sen tanırsın koçları.
Koçları tanıyorum Tardu. Şimdi onları çok merak ediyorum gerçekten. Bu süreçte çok iyi gözlemleyeceğim. O 30 sene önce <laughs> gözlemleyememiştim tam olarak. Şimdi epeydir gözlemlediğim dostlarım. Ama şimdi Satürn Koç'ta çok daha iyi gözlemleyeceğim yani.
Onlar biraz sıkılacaklar tabii bu dönemde.
Çok, çok sıkılacaklar.
Sanki hareketleri kısıtlanıyormuş gibi daha.
Tabii bir koç için.
Yani hem her şeyi yapmak istiyor hem de bir dakika ya bir adım adım bir sabır filan deniliyor. Çok alışkın olmadıkları bir şey. Dolayısıyla sıkılacaklar.
Hepimizin koç alanı öyle olacak ama koç burcu olanlar bu konuda biraz daha yükselen koçlar keza.
Daha net yaşayacak. Yükselen koçlar keza yaşayacaklar.
Yani onları izlemek bayağı bir enteresan olabilir. Çok ciddi bir deneyim benim için de <laughs> Tardu. Etrafım koçlar sarmış çünkü.
Aslında biz bir Satürn videosu yapamadık bir türlü. Yani Satürn Koç geçişinde konuştuk Satürn'den uzun uzun ama yani Satürn'ün tabii çok hayatımıza getirdiği önemli döngüler var, önemli dönemler var.
Evet, konuştuk. Çok. Bence ilk başta zaten Satürn'ü konuşmalıydık Tardu ya. Onu yapmadık biz.
Evet, biz kanalı kapatıp baştan açalım.
Tamam Tardu. Astroloox. <laughs>
Astro Satürn diye yeni kanal açalım.
Astro Satürn.
Şimdi Satürn Koç'a geçti.
Evet.
Koç öncü bir burç.
Evet.
Yükseleni Koç olanlar, yükseleni Oğlak olanlar, Terazi olanlar, keza Yengeç, yani bunlar daha köşe evlerde bu etkileri görecekleri için Çok ciddi sorumluluk altında hissedecekler.
Oğlak olanlar. Yani yengeç.
Aslında
Burayı biraz açalım mı? Hani köşe evler diyoruz ama yani şimdi Koç'a geçti.
açalım. Yani Koç'a geçti. Koç birinci evinde zaten.
Şöyle etkileşim değil de bizim anlatımımızda şöyle etkileşimden bahsediyoruz.
Evet, yani yükselen Koçsa sen bunu yükseleninde hissedeceksin. Yani şu yüzden söylemeye çalışıyorum. Satürn böyle köşe evlerde çok ciddi sorumluluklar getirir. Çok ciddi evlenme gibi, ev alma gibi, bir takım konuları inşa etme gibi.
Getiriyor, zorluyor, evet.
Özellikle işte yükselen yengeçlerin kariyer alanında bir takım konuları yükseltme, inşa ettirme etkisi getirir. Yükselen koçlar için kendilerine dair çok büyük, yani bir anlamda sıkılacakları belki sorumluluklar gibi gelse de önemli hayata dair önemli sorumluluklar getirir. Bu onları yıpratır tabii. Koç Satürn'ü yıpratıcı bir etki. Yani zararlı olabilecek bir etki. Çünkü doğası olarak orada uygun değil.
Yükselen oğlaklar için de ev konularıyla ilgili, değil mi?
Yükselen oğlaklar için ev alma, evi yenileme.
Kendi özel alanlarıyla ilgili, iç dünyalarıyla ilgili.
Evet, ama işte bir yandan da oralar normalde çok hızlı hareket ettiğimiz alanlar olduğu için Satürn orada bir şeyleri yavaşlatarak ya da sorgulayarak oradaki düzenini, sağlamlığını sanki zarar veriyormuş gibi de algılanabilir. Zorlayıcı etkisi yıpratıcı gibi de gelebilir.
Yükselen terazi tarzı.
Yükselen teraziler için de tabii işler zor.
Ciddi ilişkileri, ortaklıkları, evlilikle ilgili konuları, ortaklaşa yaptıkları projelerle ilgili bir takım konularda gerçekten engeller, kısıtlanmalar, yani buralarda bunları yaşama olasılıkları oldukça yüksek.
Tabii. Ya tabii şimdi biz Satürn'ü çok böyle Satürn diye girdik ama yanında Neptün de var. Bunu belki daha uzun anlatmak lazım.
Tabii
Orada işte hep hayaller ve gerçeklerin bir ara yolunu, ara noktasını bulmak çok önemli hale gelecek.
iki alternatif, hayal kırıklığı, hayalleri somutlaştırmak. İki tane alternatif var.
Yani bir yandan bir ideal durumu istiyoruz. İdeal durumu oluşturmak istiyoruz, inşa etmek istiyoruz ama bu bir hayal, bu bir kafamızda olan bir şey.
Hı hı.
Gerçekte her şey mükemmel değil. Bunu da gösteren bir etki var.
Hı hı. İdealize ettiğimiz bir durum.
Evet, dolayısıyla bu ikisinin karıştığı, bu ikisinin hangisi doğruların sorgulandığı bir dönem.
Gerçeklik zemini,
Evet. Teraziler bunu ilişkiler alanında çok yaşayabilir. Koçlar kendi yükseleninde, kendi benliği, imajı noktasında yaşayabilir. Yengeçler kariyer noktasında yaşayabilir.
kariyer noktasında
Oğlaklar da ev ve yaşam alanları ile ilgili konularda, iş dünyaları alanında.
ve iç dünyaları aynı zamanda Tanrı. Gizli, kendilerine ait özel dünyalarında yaşayabilirler yani.
Şimdi diyecekler ki öbür burçlar, öbür yükselenler ne oldu? Hadi anlat bakalım.
Ekran karardı. <laughs>
O zaman kısa kısa diğer burçları da söyleyelim, hak geçmesin. Yani şimdi normalde girmediğimiz bir alana girdik ama Satürn söz konusu olunca hani burada da bir önemli bir artık durum var.
Geçmesin Tardu. Şimdi
Neptün'le de beraber. Öncü burçları söyledik. Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak.
Oğlak
Şimdi sabit burçlar Boğa,
sabit deyince boğa. <laughs> Sabit deyince ben hemen damlıyor değil mi buraya?
sabit deyince Boğa, Aslan, Akrep ve Kova.
Direkt geliyor. Kova. Şimdi boğalara baktığımızda hikaye aslında o kadar da belki bilinç altını temizlemesi gereken bir süreç geldi. O korkularından.
Boğalar için bir hazırlık süreci, bir aslında bu işte yükselenlerine geçeceği zaman 2,5 yıl sonra oralara hazırladığı bir elimdekileri belki yeterince koruyor muyum adına bir sorgulama, bilinç altında bir hazırlık süreci var.
Evet. Bir de bu insanın Satürn'ü de doğum haritasında neredeyse buna göre de aslında bir sürü denklem değişiyor.
Değişiyor.
Ama yükselen boğalar için hikayede endişeleri, bu hayattaki o sağlamcı olmak isteği, her şeyi böyle elle tutulur somut gerçeklik halinde görmek isteği, güven, huzur, istikrarla ilgili endişelerini birazcık sorgulatacak, endişesini arttıracak bir etki yani Tardu.
Biraz arttırabilir. Evet. Evet.
Sabit burçlar arasında bence boğa burada en çok etkilenecek, yükseleni boğa olan insanlar için en etkilenecek burç diye düşünebiliriz sabitler arasında.
Akrebe ne diyorsun? Akrep de bence günlük yaşamı içerisinde çok fazla özellikle sağlıkla ilgili konular başta olmak üzere sorumluluk alması gereken konular içinde olabilir. Günlük ritüeli, günlük standart rutini, ritüel demeyeyim de rutini üzerinden şey yapabilir.
Yorulacak biraz.
Yenileme ihtiyacı ve tekrar oluşturma ihtiyacında olabilir.
Evet, o rutini düzenlemesi gerekliliğini hissettirecek bir takım sınavlar gelebilir akreplere. Aslanlar iyi gibi geldi Tardu bana.
Düşünce alanlarında çok fazla bir şeyler oluşturma, bir şeyler yaratma, yeni fikirler ortaya çıkarma.
Ya da düşüncelerini, hayat felsefelerini ortaya koyarken o hayalleri, vizyonları böyle somutlaştırmak için, o yaşam güçlerini ortaya koymak için hakikaten yaşam güçlerini destekleyen bir Satürn, Neptün durumu var yani orada.
Tabii. Tabii yani fikir alanı zaten bütün hepimizin haritasında fikir alanı bizim kimliğimize, yükselenimize doğru bir uyumlu açı içinde olur genelde. Buraya gelen gezegenlerle de biz artık dışa doğru da kendimizi o biriktirdiğimiz bütün bilgi birikimi, ideolojik birikimle artık daha ciddi yansıtıyoruz, daha dolu dolu yansıtıyoruz diyebiliriz aslanlar açısından.
Şunu da söyleyeyim Tardu, ama bu hikayeler Nisan'da Uranüs'ün İkizlere geçmesiyle birlikte biraz daha aksiyon artabilir gibi gözüküyor.
Daha da artacak. Evet.
Kovanın düşünce dünyası da aynı şekilde Tardu. Yani düşündüklerimi, kontaklarımı, iletişimimi, yakın çevremi de bir düzenlemem gerekiyor.
Düzenlemem lazım, kafayı toplamam lazım. O hızlı düşünen ama acele karar verip yanlışlara da düşen tarafımı bir toparlamam lazım.
Toplamam lazım.
Belirli alanlara odaklanmam lazım diyen bir noktada olabilirler.
Belki yakın çevrelerinde de böyle bir eliminasyon yapmaları gereken bir süreç olabilir.
Mümkün. Mümkün.
Yani ne kadar kardeşlerle de ilgili.
Kardeşleriyle ilgili sorumluluklar alabilirler. Çok fazla hareket etmedikleri de bir dönem içinde olabilirler. Fiziksel anlamda hani belirli bir alanda kalıyor gibi hissedebilirler bu dönemde.
Tardu bir de kurmuş oldukları hayalleri somutlaştırabilmek için de aslında zihinsel olarak tabii ki çok parlak tipler kovalar ama yani yükselen kovalardan bahsediyoruz. Bayağı bir kendilerini disipline edecekleri, o fikirleri somutlaştırmak için de bayağı kendilerini zorlayacakları bir süreç. Anlaşmalara, yaptıkları anlaşmalara, sözleşmelere, verdikleri sözlere de çok dikkat etmeleri gereken bir süreç gibi görüyorum yani ben bunu bir de. Bu 2,5 seneyi.
Kesinlikle. Peki gelelim değişken burçlara.
Tardu bana çok değişik geliyor yani şu anda bizim burçlarla ilgili konuşmamız bana çok değişik geliyor.
İkizler.
İlk kez yapıyoruz.
Ben sana söylüyorum bak, değişken burçlarla değişimlere hazır olunursun.
<laughs> Evet ama yani bunu çok sık yapmayacağımızı da belirteyim. Şimdi mesela değişken burçlar dedik.
İkizler, Başak, Yay ve Balık.
İkizlere gelelim. Evet.
İkizler açısından tabii nasıl kovalar biraz yakın çevresinde eliminasyon yapıyorsa ikizler de biraz sosyal alanda arkadaşlık grupları içerisinde çok ciddi elemelere girebilirler.
O gruplar, sosyal
Artık ben bu insanları hayatımda istemiyorum dedikleri bir alana girebilirler ya da daha güvenilir bir çevre arayışı içinde olabilir
bir süreç. Belki tam da istediğim gruba girdim gibi.
gibi olabilir.
Böyle bir şey olabilir. Yayların aşk hayatı, yükselen yaylar.
Yükselen yayların
Yükselen yayların aşk hayatına bak. Böyle bir idealize etmiş, orada kafamda bir kurgum var benim. Tamam, kafamda kurgum var da sevgili değişken yay burcu arkadaşım. <laughs> Yani şimdi sen kafandaki kurgun, o tatlı minnoş, içinde gizli iyimserliğin saklı olduğu o ideallerin, onu, o geniş pencereden de bir baktın, harika, şahane. Ama bunun ne kadar yani bunun arkasında durabileceksin bu aşkın?
Değil mi? Hayattan keyif aldığın bu konuyu daha böyle sağlamlaştırabilmek için hayatında sürekli var olsun gibi bir durumu ne kadar yaşayabileceksin?
İşte o
Burayı bir düşünmeleri için bir sınav geliyor gibi.
geliyor. Biraz böyle her şey lay lay lom değil. Belirli noktalarda gerçekçiliğe de ihtiyaç var. Ama bir o kadar en iyisi, en doğrusu ya da en yüce aşk benimkisi olsun isteği de var. Bu ikisi arasında tabii çok ciddi bir sorgulamada onları bekliyor.
Tabii. Başaklar için hakikaten çok kolay bir yere geçmiyor Satürn. Eşiyle ilgili maddi konularda belki bazı kısıtlanmalar, engeller, gecikmeler, zorluklar yaşanma ihtimalinin olduğu bir yere doğru geçiyor. Ya da kendisi ortaklaşa bir projenin içindeyse yine burada bazı sıkışıklıkların gerçekleşebileceği bir alan. Ya da mirastı, paraydı, değil mi? Ödemelerdi, bunlarla ilgili, ortak para kaynaklarıyla ilgili başka konulardı. Bunlarla ilgili de bir takım sıkışıklıklar yaşanması, gecikmeler yaşanması gayet mümkün bir alana geçiyor.
Biraz daralma dönemi olabilir.
Son 1,5 senedir, hatta Temmuz'a kadar, Haziran sonu Temmuz'a kadar olan süreçte de anlatmaya çalıştığı şeyleri burada bir kere daha bir üst oktavdan hatırlatmaya çalışacak. Sanki bu dünyada her şeyi Başak Burcu halletmesi gerekiyormuş gibi bir duruma geçiyor. Hem yükselen Başaklarda hem de kendisi, yani Güneş Burcu Başak olan insanlarda bu var. Ve hiçbir şey niye mükemmel değilin endişesi içerisinde. Hep bir kaygı durumu, hep bir kaygı durumu. Biraz buralarda ekstra öğretileri var yani.
Evet, yani Başaklara, keza yükselen Başaklara ben de kendilerine <laughs> hayatta başarılar diliyorum.
Hayatta başarılı <laughs>
Kendilerine bu kadar acımasızca yüklenmesinler, kendilerini bu kadar ağır eleştirmesinler diliyorum.
yüklenmesinler yani. Algoritma lafını ilk bir Başak Burcu bulmuş olabilir mi Tardu?
Vallahi öyleyse şaşırmam yani.
Matrix'i yazan <laughs> senarist bir Başak Burcu olabilir mi? Matrix filmini olabilir.
Olabilir, olabilir.
Çünkü akıyor. Matrix <laughs> akıyor. Yani Başak Burcu'nda doğuştan var.
Başak'ı uzunca konuşuruz ama şunu da hatırlatmak çok önemli.
Balığı sen anla.
Başak kökleri derinde bir burç aslında. Yani oradaki mantıksallığı, detaycılığı falan hep konuşuyoruz ama yerin altında olan, toprağın altında olan aslında sezgisel ve bilen bir tarafı da var.
Hı hı. Var tabii ki.
İşte bu tarafı atlamadan, yani sadece mantıkta kalınca o kaygılar çok alıyor götürüyor. Aslında sezgiselliklerini de kullanabilmelerini diliyorum Başaklara.
Peki sezgiselliğini kullanan canımız balıklarımız?
Evet, balıklar bence biraz oh dediler. Satürn çünkü onların yükseleninden geçti.
Tam demeseler de bir şey geçti üzerimden.
Bir sıkıntı vardı, biraz hafifledim gibi.
<laughs> Bir sıkıntı vardı üzerimde.
Biraz maddi kaynaklarla ilgili bir alana geçiş yaptığı için orada bu hem idealist olma hem de gerçekçi olma hem ben bir şeyleri biriktireyim ama nasıl yapacağımı bilmiyorum kafaları daha yoğun olabilir. Parasal açıdan belirli noktalarda eskisi gibi fevri, sabırsızca para harcadıkları bir dönem olmayabilir. Daha tutumlu, daha kontrollü gitmek durumunda hissedebilirler.
Tardı bayağı anlattık yani ben ilk kez.
Evet, çok uzattık. Böyle bir spontane geldi.
Bu nasıl oldu yani bizde?
Yani biz bunları biliyorsun çok planlamıyoruz.
Zaten her şey <laughs> spontan burada.
Bizim hayatımız böyle. Biraz da ülkemizden bahsedelim o zaman.
Ülkemizden bahsedelim Tarducuğum. Ve günün ilk yarısında özellikle Ay ve Jüpiter arasında bir iyimserlik havası yaratan etki var günün ilk yarısında. Burada dış kaynaklı bir haber olabilir, hukuksal bir karar olabilir, piyasalarda kısa süreli bir rahatlamayı yaratan bir etki olabilir. Ve akşam saatlerine doğru işte o gökyüzünün rengini değiştiren etkiler başlıyor gökyüzünde. Ve Ay, Türkiye'nin haritasındaki Ay ile bir şöyle olumsuz bir etkileşim yapacak. Burada bir gerginlik var akşamın enerjisinde Türkiye'nin haritasında. Yani burada halkın huzurunu kaçıracak, kafa karıştırıcı haberlerin çok yoğun olacağı bir gündem var diyebiliriz Tardu, Perşembe günü için. Ama asıl büyük gündem Tardu Türkiye'nin haritasında, hani biraz önce söyledik ya Satürn-Neptün kavuşumu var diye.
Evet.
Ve orası da aslında hükümet, iktidar, ülkenin yönetim kademesi ve dünya önündeki statüsünü gerçekten çok etkileyen bir durumdan bahsediyoruz. Devlet yapısıyla ilgili ve otorite figürlerinin vizyonunda ideallerle gerçeklerin çarpışacağı bir dönemi başlatan süreç. Satürn ve Neptün'ün kavuşumu.
Peki Nursuncuğum, bugün için bize güzel bir tavsiye verir misin?
Verin Tarducuğum, sen verebilir misin?
Ben çok zorlanıyorum tavsiyede.
<laughs> Diyorum ki, hayallerin gerçeklik duvarına çarpıp yıkılmıyorsa eğer Tardu, bilmeni isterim ki onlar artık senin dünyandaki sarsılmaz gerçekliktir.
Birkaç kere duvara atayım bakayım. Test edeyim.
<laughs> At Tarducuğum, böyle bir bak bakalım. Test atışı.
Test atışı yapayım.
<laughs>
Teşekkürler.
Görüşürüz Tarducuğum.
Görüşürüz.